Bu yolda bulunanlar değişik şeylere maruz kalmışlar. Katiyen bunu yanlış bir şey yaptıklarına vermemeliler. Allah'a hamd etmeliler ve demeliler ki Allah'ım sana binlerce hamdü sena olsun. Ya burada olmayıp da orada olsaydık. E burada olmak peygamberlerin yolu. Hangi enbiya-i izam var ki ehli dalaletten, ehli küfürden, ehli nifaktan çekmemiş? Dini mübin İslam yolunda olup da bir belaya maruz kalmayan insan onu kendi talihsizliğine vermeli. Efendim benim yazılmamış romanımın adı ve insan aldandı. Evet, aldanıyorlar. Dünya her şeymiş gibi yarınsız yaşayanlar, öbür günsüz yaşayanlar, zırhlı arabalar içinde yaşayanlar aldanıyorlar. Allah Celle Celaluhu insan iki eliyle yaratmış ama bin tane eli olan insanlar gibi çok önemli şeyleri Allah'ın izniyle becermeye muktedir. Evet, bir donanımda yaratmış. Ahseni takvim diyor. Bir donanımda yaratmış. Evet, hiç tereddüdünüz olmasın. Allah başlattığı bir şeyi başkalarının zalim eliyle yıkıp harap etmez. Celle Celaluhu. İnna Allaha la yazlimun nas. Size zulmetmez Allah Celle Celaluhu. Bir iki gün evvel esas o mağdurlardan, muhacirlerden, dünyada her şey elinden alınmış. Zirvede vazifeler yapıyorken her şey elinden alınmış. Telefonda konuşurken öyle bir inşirah içinde konuştular ki, işin doğrusu ben kendimden utandım yani. Üzülüyorum ben onlar adına, bütün kardeşlerim adına üzülüyorum. Uykularım kaçıyor. Bir insanız nihayet. O arkadaşlarımız o meselenin esprisini kavradıklarından dolayı diyor ki Allah'a hamdü sena olsun kendimizi burada bulduk. Yani bütün hayatı boyunca çalışmış, okumuş, bir yere gelmiş, sonra elinden tutulmuş bir tohum gibi saçılmış. Ama gittiği yerde orada yesin ve ümitsizliğin kuraklığına kendini teslim etmemiş. Toprağın bağrına düşen bir tohum gibi on tane başağı, yirmi tane başağı yürümenin yollarını araştırmış. Teheccüdü kaçırma, tembel insanların işi. Teheccüdü olmayanın tecehhüdü de olmaz. Canı gönülden ölesiye kendisini o hizmete veremez. Çün gündüz olursun nice ayar ile gafil, ko gafleti dildardan bari utan gecelerde. Az ye, az uyu, az iç hayrete var, fani ol, bul beka ol ana mihman gecelerde. Ona misafir olmak istemez misiniz? Evet, kerem kâninin keremine misafir olamaz. Cenab-ı Hak zamanımızın bir zerresini bile israf ettirmesin.
Biz ahiret için ahirete namzetiz. Dünya bizim Efendimizin ifadesiyle dinlenilen, istirahat edilen bir ağaç gibi bir şeydir. Esas gideceğimiz yer öbür alemdir. Bütün ihtişam ve debdebesiyle Allah orayla sevindirsin, memnun ve mesrur eylesin.